Selam arkadaşlar. Bugün salça yapıyoruz. Biberlerimizi doğradık. Kaynamaya bıraktım. Karıştırıyoruz. Piştikten sonra inşallah çıkaracağız. Yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Sonra suyunu süzeceğim. Fazla su oluşmasın diye. Ondan sonra çıkaracağım. Evet. Ne yaptık? Biberlerimizi doğradık. Koyduk ateşe. Güzelce onları pişirdik. Oluşan suyu süzdük. Bu suyu dökmüyoruz. Arttı mı buzdolabına koyacağım. Yemekte, pilavda, çorbada falan tüketeceğim onu ağzını kapatıp. Kalan posayı da robottan geçireceğim şimdi. Evet, mükemmel bir sonuç. Bu şekilde bile yenilebilir. Bunu tekrardan süzeceğim, ateşe koyacağım. Oluşan posayı da temizleyeceğim. Evet, çok güzel. Süzgeçten geçirdik. Suyunun çekmesi için ocağa koydum. İyicene suyunu çekti. 4-5 kaşık iri tuz, kaya tuzu ekledim.
Düzeltiyorum. Üstüne bir tülbent bağlayıp balkonun kenarına koyacağım. Güneşte biraz daha kurusun. Evet, çok güzel. Tadı da çok güzel. Kurudu mu kavanoza koyup üstüne zeytinyağı döküp kışa kaldırabiliriz artık. Afiyet olsun.